Kıymetli komşularım, Bahçeşehir 2. Kısım mahallemizde KETEM hizmeti açıyoruz. Bu merkezin faaliyetlerini çok önemsiyoruz. KETEM nedir? Neler yapar? Ondan da kısaca bahsetmek istiyorum. Çağımızın en büyük hastalıklarından biri de kanser. Bu hastalığın önüne geçmek için kanserde erken teşhis, tarama ve eğitim merkezi yani KETEM'ler büyük öneme sahip. Kayaşehir'in ardından Bahçeşehir'e de açılacak ve Başakşehir İlçe Sağlık Müdürlüğümüz tarafından hizmet verecek bu merkezlerde tarama imkanlarından faydalanabilir, danışmanlık ve eğitim faaliyetlerinden yararlanabilirsiniz. Erken tanı ile hastanın tedavi süresi değişecek, ileri seviyedeki tedavi maliyetlerinin de önüne geçilmiş olacak. KETEM'lerde yapılan testlerle rahim ağzı kanserinin, meme kanserinin ve kolon kanserinin de erken tanı imkanı sağlanacak. Hayati öneme sahip olan bu testleri düzenli olarak yaptırmayı ihmal etmeyelim. Sağlığınız bizim için çok değerli. Sağlığın şehrinde buluşmak, bir başka hizmet durağında görüşmek üzere.